Merhabalar, Ankara'dan Taşkent'teki bu değerli, kıymetli konferansı düzenleyen hocalarımızı ve katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Benim makale bildiri başlığım Türkiye'de lisansüstü akademik tezlerde ceditçilik teması. Bu bağlamda Türkiye'deki Yükseköğretim Kurulu'nun internet sitesindeki ceditçilikle ilgili tezleri inceledim. Şimdi bu slaytı başlattığımızda, slide gösterisini başlattığımızda sunumuma başlıyorum. Mahmut Hoca Behbudi'nin gazeteciliği ışığında modern basında sosyopolitik konuların değerlendirilmesi ve Türkiye'deki lisansüstü yani yüksek lisans ve doktora tezlerinde ceditçilik teması üzerine bir inceleme. Türkiye'de Yükseköğretim Kurulu yani Türkiye'deki tüm üniversitelerin bağlı olduğu kurum ve bu kurumda Türkiye'deki tüm üniversitelerde, enstitülerde yazılmış doktora ve yüksek lisans tezlerinin PDF halleri buradaki veri bankasında kayıtlı ve bu sayfada dünyanın her tarafından tez merkezine girip buradaki tarama terimine ceditçilikle ilgili anahtar kelimeler yazdığımızda önümüze tezler çıkacak. Bu linkle tez.gov.tr diziniyle bu merkeze bağlanabiliyoruz. Ceditçilik anahtar kelimesiyle arama yaptığımızda 28 tane yüksek lisans teziyle karşılaşıyoruz. Bunlar işte yıllara göre sıraladığımızda 2023 yılında 3 tane ve bölümlere göre ise en sağda konulara göre tarih, uluslararası ilişkiler, biyografi, dil bilimi, Türk dili gibi konularda yüksek lisans tezleri yazılmış. Cedidçilikle ilgili ise 19, 17 tane doktora tezi yer alıyor. Bunlar da işte din, tarih, uluslararası ilişkiler, Türk dili gibi konularda yıllara göre de tasnifi yapılacak şekilde ceditçilik teması işlenen tezler yazılmış ve toplamda ceditçilik anahtar kelimesiyle 45 tane teze ulaşıyoruz. Bunlardan birkaç tanesi bizim anladığımız anlamda ceditçilik değil, yani Cedid Mahallesi gibi farklı alanlarda yazılmış tezler. Geriye ise 26 tane yüksek lisans ve 17 tane doktora tezi son dönemde Türkiye'de yazılmış. Niye son dönemde diyorum? Çünkü bu tez merkezindeki tezler daha çok 2000 yılı sonrası sisteme kaydedilmiş. Daha öncekiler için Yüksek Öğretim Kurulu'nun kütüphanesine gidip oradaki arşivlerden tezlere ulaşmak gerekiyor.
Cedid Hareketi kelimesini, kelime grubunu yazdığımızda ise 51 tane tezle karşılaşıyoruz. Bunlar yüksek lisans ve doktora tezleri dahil. Bu Cedid önderlerinin isimleri yazıldığında ise İsmail Gaspıralı'yla ilgili 64 tane teze ulaşıyoruz. Bunlar tarih, din, dil bilimi, kamu yönetimi, ekonomi, tarih gibi birçok alanda tezler yazılmış. İsmail Gaspıralı'nın sadece isminin geçtiği ise 11 tane tez bulunuyor. Türkiye'de bilindiği gibi en önemli Cedid büyüğü olarak İsmail Bey Gaspıralı ve Tercüman Gazetesi. Ancak zaten tezlerde de gördüğümüz gibi son dönemde Kırım dışında Kazan ve Türkistan Buhara Cedidçiliği ile ilgili de yeni yeni önemli sayıda tezler yazılıyor, yazılmış durumda. Abdurrauf Fıtrat'la ilgili 10 tane tez var. Bazen Abdurrauf ismi Abdurruf şeklinde yazılan tez örneği de var. 2000 yılında yazılmış, onun hayatını, biyografisini anlatan bir tez. Bunda araştırma yapanlar için farklı isimlerin yazılış şekillerinde de araştırma yapılması gerektiği anlamında paylaşmak istedim. Feyzullah Hocayev ile ilgili yazılmış tez var. Osman Hoca ile ilgili 2019-2022 yıllarında yazılmış yüksek lisans tezleri bulunuyor. Alim Han'la ilgili ve bugünkü konferansımızın isim sahibi olan Mahmut Hoca Behbudi ile ilgili ise 2014, 2015 ve 2021 yıllarında tarih, dil bilimli alanlarında yazılmış yüksek lisans tezleri bulunuyor. İlginç olanı bunların yazarların üçünün de Türk'e Türk'ü değil, daha çok misafir uluslararası öğrenciler tarafından yazıldığı görülüyor. Hızlı bir şekilde değerlendirme yaparsak Türkiye'de Türkistan'daki cedidçilikle ilgili ya da genel cedid hareketiyle ilgili önemli sayıda akademik çalışmalar yapılmıştır. Bunların üçte ikisi diyebileceğimiz bir kısmı yüksek lisans tezi, üçte biri ise doktora tezlerinden oluşuyor. Özellikle 2000 yılı sonrasında hemen hemen her yıl hem doktora hem yüksek lisans tezleri yazılmış farklı enstitülerde. Hatta Türkiye haritasını önümüze getirdiğimizde farklı üniversitelerde, birçok üniversitede bu araştırmaların yapıldığı, belli bir üniversitelere yığılma olmadığı görülüyor. Bu tezlerin çoğunluğunu Türkiye'deki Türk öğrencilerin yaptığı, ancak misafir uluslararası öğrencilerin, özellikle Özbekistanlıların, Afganistan Özbeklerinin de Cedid Hareketi ile ilgili tezleri yazdığı görülmekte.
Bu çalışmalar daha çok tarih, edebiyat, siyaset, dil bilimi, biyografi gibi alanlara yoğunlaşmakta ama özellikle tarih ve edebiyat alanına yoğunlaşmakta. 2022 yılında Şahruh Bek Alimov tarafından yazılmış olan bir tez, Abdurrauf Fıtrat'ın gazeteci kimliğiyle ilgili yazılmış tez, iletişim alanıyla ilgili Ceditçilikte ilk tez bu bakımdan önemli. Bu bakımdan böyle bir gazetecilik üniversitesinin, iletişim üniversitesinin yapmış olduğu çalışmalarda ayrıyeten incelenmesi gereken bir tez olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de daha önceki yıllarda daha çok Kırım'daki Ceditçilik, İsmail Bey ve Tercüman Gazetesi ile ilgili tezlere, akademik çalışmalara daha fazla sayıda rastlanırken son dönemde Buhara Ceditçiliği, Türkistan Ceditçiliği, Cedid büyükleriyle ilgili tezlerin sayısında artış olduğu görülmekte. Bugünkü çalışmanın, bu güzel konferansın ismini aldığı Mahmut Hoca Behbudi ile ilgili ise Türkiye'de 3 tane yüksek lisans tezinin yapıldığı görülmekte. Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ankara'dan Taşkent'e selamlar, saygılar sunuyorum.